T L değerli hale gelir. Dolar değersiz hale gelir. Bir müddette tam tersi olur. Bu böyle giden gelen bir şeydir. Gelişmiş ekonomilerde bu tahterevalli sadece şöyle şöyle oynar. Tamam mı? Buradan çok büyük arbitraj, çok büyük kazanç fırsatı yakalayamaz. Bizim gibi gelişmekte olan adı altında gelişmemiş ülkelerde o tahterevalli böyle böyle oynar.
Evet.
Buna volatilite denir. Volatil bir şekilde. Bunun her kalkışında, inişinde akıllı adam para kazanır.
Evet.
Aptal adam bir sene bu burada durduğu zaman der ki dolar düşüyor. Bir sene bu burada durdu. Son bir senede gördüm ben bunu, dolar düşüyor. O zaman ne yapayım? Dolara girmeyeyim. Bir sene daha düşecek. Bu yere vurdu. Şimdi buraya vuracak. Her şey böyle. Ondan korkarak hareket edenler böyle olduktan sonra da buradayken trene binmeye çalışıyor. Diyor ki biz trene en sondan bindik. Çünkü sende öngörü yok. Çünkü sen kafayı kullanamıyorsun. Sen geçmişte yaşadığın deneyimlerini